Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara Diyarbakır'ın kaç milletvekili var ve isimlerini biliyor musunuz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Sarıoğlu'nu biliyorum. Onun dışında yok.
Başka? on iki tane var.
Ya o hepsi boştur o. Bize faydaları yok ha. Kendileri kendilerine faydaları yok.
Buradan onlara ne söylemek istersiniz?
Canım görüşürüz.
Valla bildiğim kadarıyla bir tek biliyorum. Suna Kepoğlu Ataman var. Geri kalandan hiçbir fikrim yok.
Onu hiç bilmiyorum yani. Birkaç tane milletvekili.
Hiçbir fikrim yok. Valla.
Tahmin isimlerini biliyor musun?
Siyasi olarak.
Aklınızda kal- kalan bir var mı milletvekili?
H D P'nin dokuz olması lazım. Bir tane C H P'den. sekiz miydi? Biri C H P, üç de herhalde şey.
Ha. AK Parti.
Yani.
on iki tane var. on iki. İsimlerini peki biliyor musunuz?
Valla şeyden H D P'den Serhat'ı biliyorum sadece şu an aklımda olan. Diğerleriyle de ilgilenmiyorum. Bir de Sezgin vardı. Beş, şey değil mi? Başka yok. Teşekkür ederim.
Tahminimce bir yirmi, yirmi yakın yok. on altı ya da on üç müydü acaba?
Bir sayı aşağı inin.
on iki olması lazım herhalde.
on iki.
on iki evet.
İsimlerini biliyor musunuz peki?
Ben yurt dışında kaldığım için tam bilmiyorum. Uzun zamandır yurt dışında.
Teşekkür
ederim, bilmiyorum.
Misafirim burada ama. Vallahi.
Hiç bilmiyor musunuz?
Yok. İstanbul'da oturuyorum. O yüzden bir bilgim yok.
Vallahi ben şu an müsait değilim. Yani.
Efendim?
Şu an müsait değilim.
Yani müsait değilsiniz. Peki. Teşekkür ederim.
Aklımda tutamıyorum. Bak telefonu vermişim tamirciye, yerini kaybetmişim. Yani yerli olduğum için de yine bulamıyorum. O kadar.
Biz bulalım. Neresi?
Bilmiyorum ki, burada bir pasaj vardı.
Pasaj burada, ileride bir tane de pasaj var. Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sanırım on bir olacak.
Bir fazla. on iki.
Ha? on iki mi? Vallahi benim bildiğim bir tane var. Nedir? Çandar.
Çavdar.
Çandar o.
Çandar.
Ne eski şey ya, eski gazeteci. İsveç'te yaşıyor şimdi.
Dem Parti millet.
Ha, Dem Parti. Bir onu biliyorum, A K P'nin bilmiyorum. sekiz tane Demlidir değil mi?
AK Parti, bir C H P.
Bir C H P Tanrıkulu.
Sezgin Tanrı.
Tamam.
üç tane de AK Parti.
Tamam, AK Parti.
sekiz tane de
Evet. sekiz tane de Dem'den.
iki tane
Bir Çandar'ı biliyorum, diğerlerini bir, bir, bir tane de bayan var. Tabii bende de Dem Parti'den ha.
Dem Parti mi?
Diğerlerini bilmem, AK Parti'yi bilmem.
Yok, isimlerini bilmiyorum.
Kaç tane var mesela?
Zannedersem on birdi.
Bir tık yukarı.
<laughs> on üç mü?
Yok, bir tık.
<laughs> on iki.
on iki tane milletvekili.
Buyurun.
İsimlerini peki biliyor musunuz aklınızda? Hiç kalmıyor. Bilmiyor musunuz?
Ya pek ilgilenmedim de.